Evet, sigortacılık diyeceğiz. Hem yurt içinden hem de yurt dışından öne çıkan haber başlıklarını paylaşacağız. Öncelikle birinci sıraya şöyle bir baktığımız zaman sigorta sektöründe yılın ilk iki ayında prim üretimi 66 milyar TL'yi aştı haberini görüyoruz. Ve özellikle de sağlık sigortası, zorunlu trafik sigortası, genel zararlar, kasko ve yangın doğal afetler branşı ilk iki ayda ciddi bir prim üretimi gerçekleştirdi ve reel büyüme oranlarıyla lider branş olarak karşımıza çıktı. TSB'nin üye şirketlerinden derlediği verilere göre baktığımız zaman sigorta sektörü yılın ilk iki ayında geçen yıla göre %141 oranında bir büyüme elde etti ve 66 milyar TL'ye aştı. Sektörün enflasyon arındırıldıktan sonraki iki ay sonunda reel büyümesi ise %55,5 oranında gerçekleşti. Ve geçen yılın aynı ayına göre artışı %146 oldu. Enflasyondan arındırılmış veri %58,7 olarak gerçekleşti. Hayat tarafında yılın ilk iki ayında 7,1 milyar TL prim üretimi olurken geçen yılın ilk iki ayına göre buradaki büyüme de %109 oldu. Realde ise %34,7'lik bir büyüme gözlemlendi. Ve devam edelim. SEDDK yani Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu 2023 yılı sigorta eksperliği kursuna başvurularını açtı. Toplam 300 kişiyle kurslar sınırlandırıldı. Başvurular 14 Nisan 2023 tarihine kadar Sigortacılık Eğitim Merkezi web sitesi üzerinden yapılabilecek. Devam ediyoruz. Aksigorta Genel Müdürü Uğur Gülen'den açıklamalar var. Sigorta sektörü depremin yaralarını sarmak için yoğun bir çalışma içerisinde diyor. Hayatlarının tekrar kurulmasına yardımcı olmak üzere yoğun bir çalışma içerisinde olduklarını belirtiyor. Ama bu çalışmalarımıza ek olarak böyle faciaların yaşanmaması için neler yapılabileceğine hem sektör olarak kendi aramızda hem de kamuyla konuşarak ve harekete geçmeliyiz açıklamalarını da paylaşıyor. Bu felaketin açılması için sigorta sektörü üzerine düşeni yapıyor ve yapmaya da devam edecek değerlendirmelerinde bulundu Aksigorta Genel Müdürü Uğur Günen. Ve Türk Nippon Sigorta Genel Müdürü Baturay Pamukçu'dan da önemli açıklamalar var. Sigorta sektörünün yaşanan deprem felaketi sebebiyle oluşan kayıpları çok hızlı bir şekilde gidermeye başladığını belirtti. Sektör yapılan hem ayni hem de nakdi yardımların yanı sıra bölgede yaşayan vatandaşlarımızın sigorta tarafındaki taleplerini hızlıca çözecektir dedi. Ve BES diyelim, Emeklilik Gözetim Merkezi 23 Mart 2023 verilerine şöyle bir baktığımız zaman toplam katılımcı sayısı 8,3 milyon olarak gerçekleşti. Gönüllü emeklilik sistemi yani BES'in toplam fon büyüklüğü ise 419,7 milyar lira olarak gerçekleşti.
Katılımcı sayısı otomatik katılım sisteminde 6.7 milyon liraya ulaştı ve fon büyüklüğü ise 35.2 milyar lira olarak kayıtlara geçti. Böylelikle sistemde OKS dahil 14.8 milyon kişi aşılmış oldu. Toplam fon büyüklüğü de OKS ve devlet katkısı dahil 455 milyar TL olarak gerçekleşti. Ve şimdi yurt dışı sigorta başlıklarına şöyle bir bakalım. Küresel Sigorta Dernekleri Federasyonu GFIA tarafından açıklanan yeni bir rapor şu anda dünyanın karşı karşıya olduğu en acil sigorta koruması boşluklarından bazılarını belirledi ve bunları kapatmaya yardım olacak yolların araştırıldığı ifade edildi. Bu federasyon tarafından belirlenen en büyük yıllık küresel koruma açıkları arasında sıralama emekli maaşları için 1 trilyon dolar, siber için 900 milyar dolar, sağlık için 800 milyar dolar ve doğal afetler için 100 milyar dolar olarak gerçekleşti. Başkan Suzan Neely, dünyanın dört bir yanında sigortacılar insanları ve işletmeleri karşılaştırdıkları risklerden korumaya ve bu risklerin gerçekleştiğinde toparlamaya yardımcı olmada hayati bir rol oynuyor dedi. Burada dikkat çekici olan şey aslında birinci sırada emekli maaşlarının yer alıyor olması. Dünyada biz finansman sorunundan bahsediyoruz. Ve işte bu anlamda da biraz likidite ile alakalı olarak sıkıntıların gözlemlendiği bu dönemde sigorta koruması boşluklarında birinci sırada emekli maaşlarının yer alması dikkat çekici oldu. Evet, devam edelim şimdi. Moody's Investor Service'in bir raporu var ve geçen yıl içerisinde faiz oranlarındaki artışın Avrupa'daki hayat sigortacıları için olumlu olmasına rağmen artışın hızlı temposunun sigorta şirketlerinin çoğunluğunun şu anda sabit hesaplarında önemli gerçekleşmemiş zararlar üzerinde oturdukları anlamına geldiğini ileri sürdü. Böyle bir uyarı var. Ve global reasürans şirketi Swiss Re geçen yıl hem doğal hem de insani felaketlerden kaynaklanan toplam sigortalı zararlarının 132 milyar dolar olduğunu tahmin etti. Ekonomik kayıpların bu rakamın iki katından fazla, yani 284 milyar dolar olduğu düşünülüyor. Ve son olarak da Lloyd's CEO'su John Neal'dan açıklamalar var. Küresel sigorta harcamalarındaki artışın iklim değişikliği gibi risklerin daha fazla algılanmasından kaynaklanacağı belirtiliyor. Bunu da aktarmış olalım. Ve şimdi sigorta gündemini noktalıyoruz. Devam